Basına ve kamuoyuna. Bugün sizlere 25 sene önce gerçekleşen, devletin suçüstü yakalandığı ve AHİM tarafından da mahkum edildiği ama yine de inkar ettiği bir kayıp hikayesini anlatacağız. 1964 Silvan doğumlu Ali İhsan Dağlı, Diyarbakır ili Silvan ilçesi Eşme köyünde ikamet etmekte ve geçimini çiftçilikle sağlamaktaydı. Evli ve 3 çocuk babasıydı. Ali İhsan Dağlı 1994 yılının Ekim ayında gözaltına alındı. 5 gün gözaltında kaldıktan sonra serbest bırakıldı. 14 Nisan 1995 tarihinde Silvan ilçesine bağlı Eşme köyü kırsalında operasyona çıkan korucu ve özel timden oluşan güvenlik güçleri köye baskın düzenledi. Baskın sırasında Ali İhsan Dağlı'nın üzerine ateş açıldı ve yaralandı. Gözleri bağlandı ve köy muhtarı M. Şirin Kılıç ile birlikte tanka bindirilerek götürüldü. Bir gün sonra muhtar serbest bırakıldı. Köy muhtarı M. Şirin Kılıç, ben ve Ali İhsan alındıktan sonra yine Silvan'a bağlı olan Kuruçayır köyüne baskın yapıldı. Yaklaşık 2 saat boyunca bu köyde aracın içinde bekletildik. Ali İhsan ve ben gelen helikoptere bindirilerek Silvan ilçe merkezine götürüldük. Oradan bizleri karakolda sorguya aldılar. Sorgu sırasında bana kaba dayak atarlarken Ali İhsan'a yaralı olduğu halde yoğun işkence yaptılar. İkinci gün beni serbest bıraktıklarında Ali İhsan orada yoktu dedi. Ali İhsan Dağlı'nın gözaltı süresince aynı yerde tutulan bir başka tanık 14 Nisan 1995 tarihinde askerler tarafından Silvan'a bağlı Eşme köyüne baskın yapıldığını ve Ali İhsan Dağlı ile birlikte 7 kişinin gözaltına alındığını duydum. Bizim bulunduğumuz Kuruçayır köyüne sabah 7.30 sularında baskın yapıldı. Köydeki evler askerler tarafından 5 kez arandı. 5. aramada bulunduğum evden 7-10 tane asker tarafından gözaltına alındım. 2 asker öldürülmem gerektiğini söyledi. Ancak onların dışındakiler buna karşı çıktılar. Ve orada bana bir saat boyunca fiziki işkence yaptılar. Beni köy meydanına getirdiler. Köy halkının önünde dövdüler. Bayılmışım. Tekrar kendime geldiğimde beraberimde gözaltına alınan 5 kişinin ağzına bez tıkadılar. Göz ve ellerimizi bağladıktan sonra bir traktöre bindirdiler.
Bu sırada Ali İhsan Dağlı ve beraberinde alınan 7 kişi yere yatırılmış şekilde bekletiliyordu. Sonra onları da traktöre bindirdikten sonra önünde ve arkasında birer traktörle birlikte Silvan Jandarma Komutanlığı'na getirdiler. Benimle alınan 5 kişiyi bir hücreye, Ali İhsan Dağlı'yı yanımızdaki hücreye, Eşme köyünden gelen 7 kişi de ayrı bir hücreye yerleştirdiler. 5-10 dakika sonra beni çağırdılar. Üzerimdekileri soyduktan sonra soğuk su döktüler ve askıya aldılar. İşkenceye devam ettiler. Kendimizden geçene kadar bu işkence sürüyordu. 7-8 saat bize işkence yaptıklarında Ali İhsan'ı yaraladık, sizi de onun gibi yapacağız diye bağırıyorlardı. İkinci gün bize yapılan işkence azalmaya başlamıştı. Tabii ilk zamanlar biz bunu sezemedik. Gözaltına alınışımın 10. günü bize işkence yapılmadı. Çok tuhafımıza gitmişti. O gün nöbetimizi tutan asker nerede olduğumuzu sordu. Biz Kuruçayır köyünden olduğumuzu söyleyince Alman heyetinin köyümüze gittiğini ve bizler için yürüyüş yaptıklarını ve Ali İhsan Dağlı'nın da öldürüleceğini söyledi. 17. gün pazar günüydü. Çünkü pazartesi günü bizi mahkemeye çıkaracaklardı. Nöbetimizi tutan bir askere Ali İhsan Dağlı'nın durumunu sorduk. Asker de bize Ali İhsan Dağlı'nın nöbetinin tutulmadığını ve büyük bir ihtimalle öldürülmek üzere buradan götürüldüğünü söyledi. Ali İhsan Dağlı'ya işkence yapıldığında bağırma sesleri bize geliyordu. Ali İhsan'ın gözaltına alınışının 45. gününde 8 panzer ve jiple yine köylerine baskın düzenlendi. Bu baskında 60 köylü bir traktörün arkasına bindirilerek gözaltına alındı. Aralarında Ali İhsan'ın kardeşi de vardı. Silvan komutanlığına götürüldüler. Ali İhsan'ın kardeşine, sen Ali İhsan'ın görevini yapıyorsun. O zaten bizim elimizde. Sizleri de onun gibi mahvederiz tehdidinde bulundular. BG isimli bir askerin gönderdiği Ali İhsan Dağlı'nın işkence görmüş bir fotoğrafı burada gördüğünüz gibi 11 Eylül 1995'te Evrensel Gazetesi'nde İşte Kayıp başlığı altında yayınlandı. Fotoğraf Dağlı'nın amcasının oğlu Faysal Dağlı tarafından teçhiz edildi. Diyarbakır Savcılığına başvuru yapan Faysal Dağlı hiçbir sonuç alamadı. Durumu İnsan Hakları Derneği ve Uluslararası Af Örgütü'ne bildirdi. Gözaltındayken çekilen fotoğraflarının gazetelerde yayınlanmış olmasına Ve Dağlı'nın gözaltına alındığı yine kabul edilmedi ve İnsan Hakları Derneği ile ailesinin tüm girişimleri sonuçsuz kaldı. İç hukuk yollarından bir sonuç elde edemeyen Dağlı'nın ailesi olayı AHİM'e taşıdı. AHİM, Mayıs 2007'de oy birliğiyle Türkiye'yi mahkum ettiği kararında yaralı ele geçen Dağlı'nın askeri araca bindirildikten sonra gözlerinin bağlandığını, kendisine askeri doktor tarafından tıbbi müdahale yapılarak ilçe jandarma komutanlığına götürüldüğü, operasyonda görev yapan piyade er BG'nin Dağlı'nın gizlice fotoğraflarını çektiği ve bu fotoğrafların merkezi Nevruk'ta bulunan İnsan Hakları İzleme Merkezi'ne gönderildiği de belirtildi. Ayrıca kararda Dağlı'nın gözaltında kaybolduğu operasyonu dönemin Jandarma Asayiş Koroğlu Komutanı Korgeneral Hasan Kundakçı'nın da yönettiği belirtildi. BG bu operasyona Yarbay Sabri Doğan ile yardımcısı Binbaşı Osman Yalıkaya komutasındaki Kara Kuvvetleri İç Güvenlik Piyade Alayı 2. ve 8. Kara Kuvvetleri Birlikleri ve Bağdere Jandarma Karakolu'nda düzenli jandarma birliklerinin katıldığını da aktardı. Bugüne kadar bilinen faillere ulaşma ve yargılanmalarını sağlama konusunda devlet yine hiçbir şey yapmadı. Tüm kayıp vakalarında olduğu gibi Ali İhsan Dağlı'yı kaybedenler de korundu. Ali İhsan Dağlı'nın ölü bedenine hala ulaşılamadı. Bir kere daha sesleniyoruz. İnsanlığa karşı işlenen suçlarda zaman aşımı olmaz. Failler yargılansın. Ali İhsan Dağlı'nın mezar yeri ailesine gösterilsin. İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi.